Table, insert table yaparak burada iki sütuna, iki satırlık bir tablo oluşturduk. Daha fazla tablo ve daha fazla satır ve sütuna ihtiyacımız olabilir. İmleç istediğiniz bir sütunda olduktan sonra table'da insert row dediğiniz zaman kaç satır istiyorsun? Bulunduğun satırdan önce mi sonra mı hiç fark etmez. Gördüğünüz gibi satır ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde table insert column. Kaç tane istiyorsun? Sana bunun eklemesini yaptı. Biraz daha az yapalım. Insert row ve column. Bunlarla ilgili bu ekleme ve çıkarmanın kontrolleri bulunmaktadır. Hücremiz çok geniş ise bakınız en sağdan tutup bunu daraltabiliriz. Daraltma sırasında eğer klavyeden Shift'e basarsanız bütün hücreler eşit oranda küçülür. Shift'e basmazsanız her birini ayrı ayrı kontrol edebilirsiniz. Biraz daha işin pratik yönüyle satır eklemek isterseniz klavyeden alt tuşunu kullanacağız. Ama ilk önce hiçbir tuşa kliklemeden alt satırı seçerim, fareye klikler, alt tuşuna basarım ve çekerim. Böylelikle istediğim yere satır ve sütun ekleyebilirim. Sondan da çekersem aynı şekilde son sütunun bulunduğu kadar genişler. Ekleme bu şekilde yaptık. Ya çıkarmak, bulunduğu bir sütunu silmek için delete column. İmleç sadece orada olsa yeter. Bakınız burasını renklendireyim bir de. İmleç burada yanıp sönüyor. Hücreyi seçmedim. Bakınız bulunduğu sütunu komple sildi. Satır olarak da bakınız sadece bir satırdayım. Delete row. Ama seçersem seçtiklerimi aynı anda siler. Yine burada Sütunları seçtim. Shift tuşuna basılıyken Delete tuşuna basarsam bulunduğu sütunu komple sildiğini görürsünüz. Kontrol tuşuna basılıyken silme tuşuna basarsanız bulunduğunuz satırı siler. Bu şekilde tablolarda ekleme ve çıkarmayı çok daha pratik bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bir püf daha. Bakınız, alttaki satırı seçtim. Yani en duvar kısmını seçtim. Sonra Shift'e bastım. Ve açtığım zaman bütün hücreler eşit olarak açıldı. Aynı oranda açıldı. Farklı büyüklüklerde olsalar bile bakınız, buradaki açtığım mesafe hepsine aynı oranda artı bir değer verecektir ve oran bozulacak.